Öf. Öf. Çek. Hazır mısınız? Yoksa duymadın mı kanalın muhteşem izleyicileri? Hoş. Ben. Çek. Hoş geldiniz. Tatil zamanı geldi. Tatile gitme şeyi. <laughs> e pandemi de bitti. Yazı hazır mısınız? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Ama... Ama listedeki şeyleri görene kadar yeterince hazır sayılmazsınız. Tatilinizi kolaylaştıracak ipuçlarını sizin Pandemi bitti mi? Bitmedi aslında. araştırdık. Para yok ki. Hazırsanız başlıyoruz. <laughs> Misery. Cici Teşekkür ederim nokta. 10 numara. Kol Aa on numara ne olduğunu söylemedim. Kuluklar, simitler veya deniz yatakları. Hepsi yüzerken çok eğlenceli. Ama bir... Ben ben Oğlum ne mod çekmiyor Bir kez patladılar mı insanın bütün keyfini kaçırırlar İşte çözümü Pat Ya hiç siz şu botu araba egzozunda şişirmeyi denediniz mi? Hiç hayatınıza böyle bir ıı, Akrabalarla Akrabalarla denize gidiyoruz Macerası yaşandı mı? Arkadaşlar bu <laughs> Babamlar onu araba egzozuyla şişirmeyi denemişlerdi de <laughs> çok hiç o kadar smart olmayan bir fikir ki ben küçüktüm yani bunu o zaman söyleyecek kafam yoktu yani ama bunu hangi manyak arabayı egzersizle <laughs> çalışıyor sığmıyor zaten geberecek yani karbon monoksit zehirlenmesi on numara ölüme bu arada bot şişirmeye çalışırken zehirlenip ölmek yani kes patladı ne oldu abi peki abi şişmedi tabi da böyle sonra <gülüyor> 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 Bak tatille ilgili en sevmediğim şey. Ben nefret ediyorum. Şişme yatak, kolluk, simit, bot. Bok yesin yani. Bu aleti boşuna yapmamışlar. Kaç para lan bu işte? Al işte top bunu. Top bunu. Ananı avradını koptu. Pompam bozuldu. Oğlum bu kadar agresif. Hah gerek. Geri düzeldi. Geri, geri düzeldi. Devam ediyoruz. Sinirlendim. Bak gerçekten çok büyük travma var benim bununla alakalı. Bir kere bayıldım oğlum ben böyle. Yemin ederim küçükken. Ee, küçük kuzenimin simitini şişirecekken böyle bayıldım. Vallahi bayıldım. Çok gaza geldim böyle. Çok hızlı şişireceğim dedim. Tüf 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 falan yaptım. O light oldum. Karardım düştüm sonra küçükken. Yığıldım abi. Yani. Sonra kalktım tabii de. Ondan beri travmam yani. Balon falan da şişirirken biraz tırsıyorum öyle. Çok hızlı şişirmeye çalışınca kafana oksijen oh. gitmiyor tabi. <laughs> Bok gibi Abi şu parçaya bir baksana sözleri ve klibi gayet başarılı. Allah Allah ya Mert. Allah Allah öyle bir anda bir anda YouTube'da gördüğüm bir 700 izlenmeli şarkıyı atasın geldi senin de değil mi? Nasıl bir tesadüf bu ya? Ben de vallahi çok ara sıra yapıyorum böyle yayıncılara. Yetenek abicisiyim ben arıyorum. Ee, tesadüflere bak ya inanılmaz bir Allah Allah. E, Mert çok özür dilerim. Ee, ama reklam linki almıyorum. Gerçekten özür dilerim yani donate kısmında da yazıyor scam da de değil artık kimseninkini açmıyorum Büyük ihtimalle bana küfür edeceksin ama özür dilerim gerçekten bununla alakalı İnsanın bütün keyfini kaçırırlar İşte çözümü özür Patlayan you. yeri tespit ettikten sonra o bölgeyi bir yağlı kağıdın var. arasına koyun Bütüyle tam patlak noktaya gelecek şekilde üzerinden geçin Yeniden yapıştığını göreceksin Yama mı yapıyoruz Hemmerwald teşekkür ederim Joe Mert'in ötürü Hemen Walt Joe Çok çok teşekkür ediyorum Joe Mert'in ötürü Hoşçakal İşte yeni gibi oldu Dok Oğlum bunu yapacağına kadar insanlar çakmakla yapışmaz mı? 9 numara Sıcak havada serinlemek istersin Sahilde istersiniz. ne ütüsü Ama bir bakarsınız bir yere Şişeleri buzdolabına tabii. koymayı unutmuşsunuz Ama merak etmeyin Hızlı bir soğutma yöntemi var Allah bak bu Bir miktar geliyor. havlu kağıdı alıp ıslatın Ve şişenin etrafına sarın Sonra buzluğa koyun Islak havlu hızlıca soğurken içeceğinizi de soğutacak. Bu gerçek galiba bu arada. Bu taktik şişeyi direkt buzluğa koymaktan daha hızlı sonuç veriyor. Afiyet olsun. İşe yarıyor böyle. Sıcak havaların en can sıkıcı şeylerinden biri de şu ufak meyve sinekleri. Ulan meyve Yakalanmaz. Benim gözüme kaçmıştı bir kere bu. Kovsan... Birinci sınıfta çarpmıştı. Hiç gözünüzün içine küçük sinek girdi mi? Gitmez, yılışık sinekler. Çok Ama onlar şey için hain bir planımız var. Birkaç Kaçıyor meyve Kaçıyor ya, çok şey olmuştur. Bu, bu, berbat bir, bir şey. bardağa koyun. Üzerini streçle kapatın ve ortasına ufak birer delik açın. Sinekler Burnuma meyveye al, al, çok korkunç için ya. Içeri girecek ve orada hapsolacaklar. Bir süre abi, sonra vardı Şu koyun yap herkes girsin. Hem sen hep biz zengin olak abi bir de homofobik misin? Arkadaşlar lütfen bunu mimi yapmayın. Komik de değil bu arada. Aa, şu koyun yapalım. Aşık coin yapalım. Yabancılar böyle çok fazla coin skemi yapıyor biliyor musunuz? Geçenlerde şey oldu hatta bu face klanında falan. Açmazsan e, açma naylon. Açmazsan açma naylon. Teşekkür ederim. İlk kez paramla par, paramla değil pardon. Teknik benim param oldu aslında. İlk kez e, trip yedim. Reklam reklam linki açılmadı diye. E, şöyle kısa bir şey diyeceğim. Vallahi bak. Çok sinirlendin. Çok sinirlendin. Farkındayım. Ee, ama yani şarkıyı açıp burada topluca dalga geçsek daha mı iyi olacak diğer yayıncıların yaptığı gibi? He? Daha mı hoşuna gitti? Şurada buraya yazdım işte. Atmayın diyorum. Naylon olduk ya. Açacağım lan şimdi. Açacağım şimdi. Dinleyelim. Trap Türkçe rap dinleyelim hadi. Ters psikoloji al. Oturalım dinleyelim amına koyayım hadi. Açtım usta al. Naylon oldu gel. izlesin sanki çılgın şarkıyı bu bu müzik Gel buraya Katim gel Geride ama bakmışım de mazi wow. kar teşbih göre benden <laughs> Silahsız daldım Denize çılgın şarkıyı wow, bu ve parti Hayatım böyle geçmez sen sen Bıraktın katil Geride ama bak bir şimdi mazi var Yo no, oh, hayır okay. kaynatmaya çalışmayın altına göre ben atmış mastik Hayatım suratlı sonda vites Saçtığım sınırın hızını çek Katının belinde makina tek Attı bana sanki flow'a Geliyor üstüme aklımı çeliyor Sanıyor güzelim sözüm Sonunda farklı bir yazıya gerek yok Yolumda giderim süzülerek Hayatım zor size bana bir parti oh, ba ba bana. bana bir parti Yorucu bir gündü twerk it çağır Bir ana var çevremde dolaşır bir arada Sanki bir şarkıyım soluna bak Dur da bir bakayım yolumda kal Ya aç ver Silahsız Daldım denize sanki çılgın şarkı bu Hası ve parçayı hayatım böyle geçmez san sen Bıraktım katil Geride ama bak bir şimdi mazi bu Asıl kar Teşbih altına göre ben <laughs> Silahsız Daldım denize sanki çılgın şarkı bu ve Hayatın böyle geçmez san sen Bıraktım katil Geride ama bak bir şimdi mazi var Evet kavlik Teşri hatuna göre ben atmış mastey Zor mertebe masfım çok Alt kata yol geri şansım yok Son çok geli çok geri Kolyeni yeni Evet Evet Yani çok çok ilginç bir tepki Hayır adam atıyor ben adama diyorum ki Kusura bakma diyorum yani Bak bakmıyorum diyorum. ki seninkine bakmıyorum diyorum. Ben kaba bir şey yaptığımı düşünmüyorum chat açıkçası. Ben açıkçası kaba bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Hiçbir zaman da kaba davranmak istemem insanlara. Ama sonra şaka gibi yani açmazsan açma naylon diye donate atman inanılmaz derecede komikti. Ee, bilmiyorum benden nef nefret de etmeni istemedim yani hiçbir zaman. Ama bu kadar nefret etmek istiyorsan yapabileceğim bir şey yok yani benim. Ben açtım da yani. Na naylon olmayayım diye açtım. Naylon naylon da olmayalım yani. Dağın içinde sinek dolmuş şekilde gördüğünüzde Şimdi Şaş meyve sinekleriyle devam edeceksiniz. Naylon ne deniyor? Hiç bir fikrim yok. Naylon oldum bilmiyorum. Sahilde insanı en çok zorlayan o. şeylerden biri de güneşte çok ısınmış terlikleri giymek. Sanki Kore'de yürüyor gibi hissediyorsun. Hiss Vallahi bence Babaannenin beni izlememesi lazım. Babaannenin çılgın şarkı iz dinlemesi izlemesi lazım. Birkan Last for <laughs> Alpentiş'ten. Okay, İstanbul'dan Lütfen çılgın şarkıya bir şey demez misin Birkan? Çılgın şarkıya bir şey dersen naylona dönüşebiliriz. Lütfen rica ediyorum çılgın şarkı hakkında bir daha böyle kötü konuşma. <laughs> naylon hakaret olarak ne? ifade ben onu. Biraz naylonuz ya. Abi, ya. Pepsi Man kostümünü arkadaki battaniyeye sersene güzel olur bence. Olmuyor öyle. Naylona dönüşmek istemiyorum. Ben naylonum onlar çuval Bilirsiniz. çet. Ama çok basit bir çözümü var. Ters çevirmek. Terlikleri çıkarttığınızda ters çevirin. Böylece ha. yürümek istediğinizde iç kısmı hep soğuk kalacak. Bu arkadaşla aynı cekteyiz. Vovyaskir kisnesi çilgin sarkıya dalga geçmeyin chat Altı numara. Biraz, biraz, biraz içimizi hiç yönemeyecek bilgiler almaya devam edebilir miyiz? Evet. Biraz naylonluk yapmayın yani. çiçeklerinizi çok seviyorsunuz. Ama tatile giderken onları kim sulayacak? Sıkır mıkır çıkır şılgın çılgın şarkı ye. Yeah. Sıkır mıkır çıkır ye. Yeah. çılğın şarkı ye. Yeah. diye endişeleniyorsunuz. Çözümü basit. Bir şişeye su doldurun büyüklüğünü saksınıza göre kendiniz seçin. Daha sonra kapağını plastik bir ve ters çevirerek ah, bu acil dicilgin sakin saksıya yerleştirin. Böylece güzel. bitkiniz ihtiyacı güzel. kadar suyu. Bu ne güzel uzak. şarkıdır. Sark yerlerini sağlık, sark yerlerin dert görmesin, sark yerlerine nazar değmesin sark. Buradan azar azar alacaktır. Döndüğünüzde bahçeniz sizi yemyeşil karşılayacak. Tamam yeter. 5 numara diye da koptum gibi. Pekala. Arayan şişeleri naylon soğuttum, ben girdim. Ama hemen ısınıyorlar. Bunu ne yapacağız diye soruyorsan Ne oluyor oğlum bu ses? Sız... Ne? Geldim. Su şişelerini yarıdan az şekilde doldurun ve buzluğa atın. Bırakın donsunlar. Böylece şişelerin bir kısmı kalın bir buz Sen ne bilirsin? Polyester. Buzla kaplanacak. Canınız soğuk bir şeyler içmek istediğinde şişeyi açın. Boş kalacak. Wow, inanılmaz bir taktik değil mi şu? An? istediğiniz şey Köpek havlıyor evet. Şişelerde. Doldurun. Ve işte oldu. Uzun Ototune dinleteyim mi köpeğini avlamasını? Bu süre soğuk kalacak. Hayır yapmayacağım o şakayı. Sakın yanlış anlamayın. 4 numara. Yazın terliklerle başınız dertte ama hemen imdadınıza koşuyorum. Bazen parmak arası terliklerin parmak arası kısmı kopar ve sizi dımdızlak yolda bırakır. Bu çok bok gibi bir olay bu arada. Gerçekten inanılmaz boktan bir olay. Çözümü şu bir kutu içeceğin açma halkasını alıp aşırı kesin kötü. Be. Bir... Yani insanın başına gelebilecek en kötü olaylardan biri bir bu, bir de naylon diye çağrılmak. Top ikim yani bu kötü durum. Bu şekilde. Üçüncü de ototyon müzik dinletilmek. Terliğin altına takın. Bu üçlü. Bu sizi bütün bir yaz idare edecektir. Üç numara. Naylon tayfamı. Naylon Delin sinekler. Ne yaparsanız yapın mutlaka ısırılıyorsunuz. Doğru naylon Ama terlik bu zaten. Düşürme evet. imkanınız var. Sivrisinekler nane ve kedi otu kokusundan hoşlanmazlar. Bu bitkileri bahçenize ekebilir veya yağını alarak buhurdanlıkta kaynatabilirsiniz. Böylece kokudan rahatsız olup o bölgeye yaklaşmayacak. Çici <laughs> sadece nokta deyip donate atıyorsun korkutusun. Teşekkür ederim. Lardır. Ayrıca meyve kokulu parfümler ve koyu renkli kıyafetler de sivrisinekleri üzerinize çeker. Bunlardan... Naylon Felix Bin Poseti Felix. Da sakının. Ve bir de kötü haber. Sivrisinekler esmerlerden çok sarışınlara gidiyorlar. Ama ne? bunun bir çözümü yok. 2 numara. Öğlen sıcağında bahçede, bahçede oturmak istedim. videoya ara verip on sene buna bakma lisin yan aylon sarkı ye. Ne bu? Maggie. Wow. Oh. <laughs> Fatih Real Saraban Sarki'den kurtulabilir mi seni canlı canlı karar bir daha denesene şanslı araba fırlat ah bu acıdan ah işte buna kaza. Topsa başarılar diliyorum sana kariyerinde. Gayet güzel olmuş Topsar. Damn. Bir sonraki şarkısında J. Cole feat atacak bu adama haberiniz olsun. Abi milyon diğer Tabii. insanların seni ezmesine izin verme. Ehliyet al sen onları ez. Ehliyet al ben onları bayağı şeydi. Evet. Diyorsunuz ama sıcak bunaltıyor mu? Çözümü burada. Bir pet şişeyi birkaç yerinden delin. Ardından bahçe hortumunun ucuna takın ve birleşme yanda arkada sürekli tatilimi kolaylaştıracak 10 şey var ama tatile falan gitmiyorum. <laughs> Çok psikolojim bozuldu. Bir yandan da naylon oluyor. Yüzmeye gider. Gel göstersin Şarki. Aa adres ver dedi. Yok teşekkür ederim Şarki. Daha fazla paranı harcama lütfen. Ee, bana hakaret etmek için. Sana başarılar diliyorum. Kimse kimseden nefret etmesin. Sen baya nefret etmeye hazır bir insan gibi duruyorsun ama. Benim seninle bir sorunum yok Erken, yani. Aklınız hep geride bıraktığınız eşyalarınızda mı kalıyor? E, hırsızlar her yerde tabi. Buna birkaç daha yani çöz... Adres ver. Metin 2 server mu oğlum burası? Çözümümüz var. Islak havlu poşeti bitince atmayın. Ve içine tüm önemli eşyalar... Şarkısını sevmeyen adamı tehdit ediyor. Real rap. Gerçekten... Ee, güzel bir... Güzel bir tutum. Hakikaten inanılmaz güzel bir tutum. Umarım bunu birkaç tane daha yayıncı yaparsın. Onlar da kavga edersin. Topluca GameX'i falan Adana'da yaparız. Birlikte pazar meydanı kapatıp bıçaklanırız, kavga ederiz. Allah'ınızı koyun. Kimse o paketin içinde ne olduğunu bilmeyecektir. Başka bir seçenek de... Ben naylonum oğlum. Benle kavga edip ne güneş yapacaksın ki sen? kutusu kullanmak. Baş tarafını kesin. Adres belli. Poşet fabrikası. İşte oldu. Benim yerim burası. benim en favori taktiğim. Önemli eşyalarınızı bebek bezine saklayın Tehditten dava mı açalım? Tehditten dava açalım çok şey olur yani. Saklayın. Kenarına da bir çikolata yerleştirin. Çikolata Şimdi kim, kim ve pis bir bebek bezi gibi duracak. İnanın bana buna hırsızlar bile dokunmaz. <laughs> en sevdiğiniz taktik hangisi oldu? Yorumlarda yazın. Adana'ya gel şarkı sana göstersin. Bir Adana'ya gidelim ya şarkı bıçaklasın bizi. <laughs> evet ee, bu videonun bütün tadı kaçtı. Başka bir şeyle devam edeceğiz. Ritte de geçebiliriz. <laughs> i̇şte buna kaza derim ben ya. Vallahi ben de chat. Bu ne? Ne kup? Senin bununla ne alakan var?